Evet arkadaşlar, deneme sınavımızın ikinci bölümünün, tabii ikinci videonun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Son yirmi beş soru var burada. Soru yirmi altı. Şekildeki aracın sürücüsü döner kavşaktan geriye dönüş yapmak için hangi şeridi izlemelidir? A. İstediği şeridi, B. bir numaralı şeridi, C. iki numaralı, D. üç numaralı şerit. Cevabımız B şıkkı bir numaralı şerit. Soru yirmi yedi. Şekildeki gibi kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Cevabımız D şıkkı. Önce üç numaralı araç, sonra iki numaralı araç, sonra bir numaralı araç. Soru yirmi sekiz. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip araçlardandır? A. İtfaiye aracı, B. Motosiklet, C. Tarım traktörü, D. Toplu taşıma aracı. Cevabımız A şıkkı itfaiye aracı. Soru yirmi dokuz. Park edilen araç için aşağıdakilerden hangisinin yapılmasına gerek yoktur? A. El freninin çekilmesine, B. Motorunun durdurulmasına, C. Acil uyarı ışıklarının yakılmasına, D. Yol eğimli ise uygun vitese takılmasına. C şıkkı acil uyarı ışıklarının yakılmasına. Soru otuz. Geceleyin önündeki aracı geçmek isteyen sürücü bu araçla yan yana gelinceye kadar hangi ışıkları kullanmalıdır? A. Sis ışıklarını, B. Acil uyarı ışıklarını, C. Uzağı gösteren ışıkları, D. Yakını gösteren ışıkları. D şıkkı yakını gösteren ışıkları. Soru otuz bir. Kamyon, kamyonet ve römorklerde yükle birlikte yolcu taşınırken aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Yüklerin bağlanması, B. Yolcuların yüklerin üzerine oturtulması, C. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapatılması, D. Yolcuların kasa içinde ayrılmış bir yere oturulması, oturtulması. B şıkkı tabii ki yolcuların yüklerin üzerine oturtulması. Soru otuz iki. Araçlarda emniyet kemeri kullanımının zorunlu olması ile aşağıdakilerden hangisi hedeflenmektedir? A. Kazaların önlenmesi, B. Sürücülerin dikkatinin artırılması, C. Denetimlerde herhangi bir sorun yaşanmaması, D. Kaza anında ölüm ve yaralanmaların en aza indirilmesi.
D şıkkı tabii ki. Soru otuz üç. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının en önemli sebebidir? A. Trafik görevlisi sayısının yetersiz olması. B. Uyarı işaretlerinin yetersiz olması. C. Sürücülerin kurallara uymaması. D. Yolların bakımsız olması. Cevabımız C şıkkı, sürücülerin kurallara uymaması. Soru otuz dört. Aşağıdakilerden hangisi sürüş güvenliğini olumsuz yönde etkiler? A. Viraja girmeden önce hızı arttırmak. B. Aracı kullanırken yola konsantre olmak. C. Yüksek hızlarda ani manevra yapmaktan kaçınmak. D. Her hızda fren için ne kadar duruş mesafesi olduğunu hesaplamayı öğrenmek. A şıkkı, viraja girmeden önce hızı arttırmak. Soru otuz beş. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önleyici tedbirlerden biri değildir? A. Kısa mesafeli yerlere yürüyerek gidilmesi. B. İniş eğilim, eğimli yollarda motorun durdurulması. C. Trafiğin yoğun olmadığı taşıt yollarının seçilmesi. D. Mümkün olduğunca toplu taşıma araçlarının kullanılması. Cevabımız D şıkkı, iniş eğimli yollarda motorun durdurulması. Aşağıdakilerden hangisi aracı istenilen yöne sevk eder? A. Marş sistemi. B. Yağlama sistemi. C. Direksiyon sistemi. D. Aydınlatma sistemi. C şıkkı direksiyon sistemi. Soru otuz yedi. İçten yanmalı motorlarda yukarıdaki yakıtlardan hangileri kullanılır? Birincisi L P G, ikincisi benzin, üçüncüsü motorin. Hangileri kullanılır? Her üçü de kullanılıyor. Soru otuz sekiz. Aşağıdakilerden hangisi aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardan biri değildir? A. Klimanın açılması. B. Koltuğun ayarlanması. C. Aynaların ayarlanması. D. Emniyet kemerinin takılması. Cevabımız A şıkkı, klimanın açılması. Soru otuz dokuz. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması araç yakıtının bitmek üzere olduğunu bildirir?
Cevabımız C şıkkı. Soru kırk. Motorlu araçlarda motorun yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan ve özel işaretleri bulunan parçaya ne ad verilir? A. Yağdanlık, B. Yağ çubuğu, C. Yağ filtresi, D. Yağ pompası. B şıkkı yağ çubuğu. Soru kırk bir. Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Akü, B. Platin, C. Sigorta, D. Alternatör. C şıkkı sigorta. Soru kırk iki. Kriko ile aracı kaldırırken tekerleklere takoz konulmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Aracın motorunu çalıştırabilmek. B. Aracın hareket etmesini engellemek. C. Araç yakıtının buharlaşmasını engellemek. D. Araç motorunun sarsıntısız çalışmasını sağlamak. B şıkkı aracın hareket etmesini engellemek. Soru kırk üç. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu alınması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Antifriz kontrol edilir. B. Önemsenmez, yola devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Cevabımız D şıkkı. Soru kırk dört. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? A. Aşırı hız yapılması. B. Frenlerin ayarsız olması. C. Rölanti ayarının bozuk olması. D. Lastiklerin havasının az olması. A şıkkı aşırı hız yapılması. Soru kırk beş. Yukarıdakilerden hangileri trafik adabında, trafik adabına sahip olan bir sürücü için söylenebilir? Birincisi, trafikteki bütün kuralların nedenini öğrenir. İkincisi, araç kullanırken yapacağı bir kural ihlalinin sonucunda sadece maddi ceza olduğunu düşünür. Üçüncüsü, trafik içinde yapacağı bir kural ihlalinde kendisinin ya da sevdiklerinin canını tehlikeye attığının farkında değildir. Bunlardan hangileri trafik adabına sahip olan bir sürücü için söylenebilir?
Sadece bir trafikteki bütün kuralların nedenini öğrenir. Soru kırk altı. Ailesiyle birlikte yolculuk yapan bir sürücü, aracını hız limitini aşarak sürdüğünde ailesinin hayatını da tehlikeye atmış olacaktır. Bu sürücü hız ihlalinden kaynaklanan olası bir kazada sevdiklerinin canını riske atmakla trafikte aşağıdaki değerlerden hangisini yerine getirmemiş olur? A. Hırçınlık, B. Bencillik, C. Sorumluluk, D. Hoşnutsuzluk. Cevabımız C şıkkı sorumluluk. Soru kırk yedi. Öndeki araç yol kenarına park etmeye çalışırken arkadan gelen diğer aracın onu beklemesi durumu trafikte aşağıdaki değerlerden hangisine sahip olduğunu gösterir? A. Öfke, B. Sabır, C. İnatlaşma, D. Aşırı tepki. B şıkkı sabır. Soru kırk sekiz. Aşağıdaki değerlerden hangisine sahip olan sürücü, yoğun trafikte bir dizi haline gitmekte olan diğer sürücülerin önlerine geçip trafiği daha da sıkışık hale getirerek yoluna devam etmez? A. Bencil, B. Sorumsuz, C. Görgü seviyesi düşük, D. Empati düzeyi yüksek. Cevabımız D şıkkı. Soru kırk dokuz. Seyir halindeki sürücünün yaptığı bir hatadan dolayı eliyle veya yüz ifadesiyle diğer sürücülerden özür dilemesi trafikte aşağıdakilerden hangisinin kullanıldığına örnek olur? A. Beden dilinin, B. Bencilliğin, C. İnatlaşmanın, D. Tahammülsüzlüğün. A şıkkı beden dilinin. Soru elli. Aşağıdakilerden hangisi trafikte bir bireye yapılan hak ihlallerindendir? A. Aşırı hız yapmaktan kaçınılması. B. Geçiş önceliğine sahip araçlara yol verilmesi. C. Trafikte sürücülerin tek başına olmadığının düşünülmesi. D. Engelli olmadığı halde engelli kişiler için ayrılmış yerlere park edilmesi. Cevabımız D şıkkı. Ve deneme sınavı soruları bitmiştir arkadaşlar. Yine videolarımızın devamı gelecek. Hepinize başarılar diliyorum.